Merhabalar, Nursevince Lezzetler mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yayla sabahından merhaba diyorum size. Mayalı olmasına rağmen milföy lezzetinde bir böreğim olacak sizlere. Börek, poğaça artık ne dersiniz? Yaptığım zaman kararını siz verin. Bir çay bardağı ılık suyum var. Aslında eğer yaş maya kullansaydım burada mayamı eritecektim. Üzerine de bir kaşık un ilave edip bir süre bekleyecektim. Fakat bugün ben instant maya kullanıyorum. O yüzden şöyle hemen bir bardak yoğurdumu ılık suya ilave ettim. Mümkünse lütfen bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında olsun. Tarifimizde bir bardak da sütümüz var. 2 yumurtamız var fakat yumurtamızın sarılarını üzeri için ayıracağız. Aklarını da hamurumuzun içerisinde kullanacağız. Bir kaşık tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Şöyle yumurtalarımın sarısını ayırıyorum ve akını da sıvı malzemelerime karıştırıyorum. Bu arada bir tatlı kaşığı, sadece bir tatlı kaşığı instant mayam var. Ölçeyim isterseniz size. Şöyle bakın, dolu dolu bir tatlı kaşığı instant mayası. Zaten instant maya biliyorsunuz direkt una karıştırılan bir mayadır. O yüzden diğer mayalar gibi kabartma işlemi yapmamıza gerek kalmıyor. Ben şimdi yavaş yavaş elenmiş unumu ilave edeceğim ve hamurumu hiç dinlendirmeden tarifimize başlayacağız. 6-7 su bardağı un gidecek. Ben yine de eleyerek ve tedbirli davranarak ilave ediyorum yavaş yavaş. Bardak ölçülerimin tamamı 200 cc. Sadece çay bardağım benim 120 cc'lik çay bardağı. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuzu karıştıralım ve yoğurmaya başlayalım.
5. bardağım. 6. Hamur her ne kadar elinize yapışıyor gibi görünse de bakın size şöyle yakından göstereyim. Ben 7,5 bardak un kullandım ve bunun kafi olduğunu düşünüyorum. Yoğurdukça arkadaşlar zaten hamur toparlanacak. Bu durumda kaldığınız zaman mutfağa yeni girenler için söylüyorum. Lütfen daha fazla un ilave etmeyin. Şöyle 5 dakika yoğurdukça zaten inanın un elinizden sıyrılacak ve temiz elinizi kullandığınızda zaten yapışmayacaktır. Bakın. Yani benim elim şu anda unlu olduğu için ve hamurlu olduğu için yapışıyor gibi görünse de yıkadığınız vakit yapışmayacaktır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beni nereden izlediğinizi yazar mısınız? Eğer takip etmiyorsanız, beni yeni fark ettiyseniz de şöyle kanalıma bir göz atmanızı rica edeceğim. Bakın temiz elimle vurduğum zaman hamurun gerçek kıvamını görüyorsunuz. Bunları size ayrıntılı anlatmamın sebebi gerçekten ben kendim bu tecrübeleri kendi kendime edindim. O yüzden aynı sıkıntıları çekmenizi istemiyorum. Ayrıntılı anlatıyorum. Bakın temiz elinizle deneyin lütfen. Hamur toparlanıyor, gördünüz mü? Bu tarifim arkadaşlar Nursevince Lezzetler.com sitesinde belki de 10 yılı aşkındır var. Artı bir yerel televizyon programında yapmıştım mercimekli olarak. İç malzemesi mercimekliydi o zaman. Şimdi ben 125 gram tereyağı eriteceğim. Margarinle karışık da yapabilirsiniz. Portakal büyüklüğünde 8 bezem var. Şöyle üzerine örtüp alacağım. Yaylada olduğumu söylemiştim size, değil mi? Burası bir köy evi. Şöyle oklavayla açabildiğim kadar büyütüyorum. Çok fazla ince de olmayacak. Çok fazla kalın da olmayacak. Şimdi arasına erittiğim yağdan süreceğim. Unlu olmasın, şöyle ununu da çırpalım. Evet, şu şekilde biriktirip buzdolabına kaldıracağım.
Tezgahımı hafif unladım. Burada küçücük bir merdanem var. Önce merdanemle, daha sonra da oklavayla büyütüyorum hamurumu. Artık ilk yaptığım, dolaba ilk koyduğum hamurdan başlayarak açacağım ve diğerlerini yine buzdolabına kaldıracağım. O kadar un kullandın, bu kadar mı oldu demeyin. Bayağı bereketli, çok güzel bir tarif. Hamurumu 4 parçaya bölüyorum. Bu aşamada istediğiniz şekli verebilirsiniz. Fakat ben alıştığım şekli uygulayacağım yine. Bugün peynirli yapıyorum fakat patatesli ve kıymalı, hatta yeşil mercimekli yapabilirsiniz. Peynirim ve çökeleğim vardı benim. İkisini karıştırdım. İç malzeme hazırladım. İçerisine maydanoz doğradım. Bir tane de yumurta kırdım. Şu şekilde sarıyorum. Bakın 8 tane bezemiz vardı. 8 bezeden her 8'den 4 tane de böreğimiz çıkıyor. Şöyle sarıyoruz. Şu şekilde fırın tepsimize yerleştiriyoruz. İsterseniz bu şekilde hazırlayıp fırın tepsisine dizmeyip dondurucuya da paketleyip kaldırabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiği zaman çıkartıp kızartırsınız. Fırınımı 180 derecede ısıtmaya aldım ve hazır daha önce ayırdığım yumurta sarılarımı çırparak üzerine sürüyorum.
Ben diğer tepsimi de hazırlayacağım. Bu aşamada tabii ki sizi meşgul etmek istemiyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için tekrar tekrar. Şimdilik hoşça ve dost kalın diyorum. Sunumda görüşmek üzere. Şöyle bakalım isterseniz. İçindeki kat kat dokusuyla aslında katmer poğaça ismini de hak ediyor, değil mi? Yeni tariflerde görüşmek üzere.